Şöyle devam edelim.
Bu da bir teyze Naciye Hanım da kendi el emeği ürünleriyle şey diyor.
Naciye Hanım'ın.
Teşekkür ederim hayatım. Telefonunu getir.
Ha, şöyle geçelim.
Evet.
Gerçekten Cemile Hanım'ın.
Evet. Bunlar da salonlarımız için önceden kalan taşlı, Swarovski taşlarıyla süslenmiş ayetler istediğiniz modelde, istediğiniz renkte, salonunuzun renklerinde boyanır.
Evet.
Konsolunuzun renginde, artık duvarlarınızın renkleri nasılsa. Bunlar cam tabak üzerine yapılan Worcester çalışmasıdır. Tamamlıkla fırça darbeleriyle doğaçlama olan çıkan ürünlerdir. Hiç kopyalama yoktur. Bu arkadaş da yine örgüleriyle devam ediyor.
Evet, örgüler.
Şey, çay tepsileri, çay paketleri, bardak altlıkları.
Gerçekten mükemmel ya. Evet. Şöyle patikler arkadaşlar. Nurten Hanım'ın.
Bundan sonra, bundan sonraki örgü zaten genel olarak bu arkadaşın da masası öyle.
Evet, örgüler.
Örgülerle duş kapanları var da Nurgül Hanım'ın kendisi de burada, isterseniz bir iki cümle de kendisi söylesin.
Nurgül Hanım'ın.
Nurgül Hanımcığım, siz kendinizi tatın, tanıtın, sitenizi tanıtın.
Canım benim. Ay.
Olur, olsun mu?
Site. <laughs> Nurgün Akarsu, e, Akar, Nurgün Akarsu iki U'la yazdığınız anda Instagram adresinde yaptığımız
Sayfanız.
Takip edebilirsiniz arkadaşlar.
ürünler takip edebiliyorsunuz. Her çeşit örgü, burada olmayan da, görünen, görüp de bulamadığınız her türlü örgü işleri yapılır.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Münevver Hanım'ın geri dönüşüm projesi gibi çıkıp taşlardan, boyanarak taşlardan, fıstık kabuklarından taşın üzerine kombin yapılarak yapılan kozalaklardan, taşlardan, bu mesela ağaçlardan dökülen kozalak yapraklarından geri dönüşüm olarak boş meyve suyu şişelerinin dönüştürülmesi.
Gerçekten mükemmel fikir.
Aynen öyle.
Hastane odaları da süslenir.
Evet.
Aynen. Bunlar da şey yine taç olarak, makrome taç olarak geçiyor.
Taşlar.
Runner'larımız bunlar da. Burası da punch işi diye geçiyor.
Gerçekten arkadaşlar çeşit de fazla. Hani istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz rahatlıkla.
Evet. Evet. Sınır.
Bulamadığınızı da sipariş alırız.
Aynen öyle. Çeşitli sınırımız yoktur.
Sipariş de alınıyor arkadaşlar.
Takım anahtarlıkları var. Onları göstermedik. Bak böyle arabalara süsler.
Hı hı.
Bu arkadaş da sırf sadece çanta üzerine çalışıyor. Baskı çanta üzerine kendisi kumaşını bastırıp kendisi dikiyor. Farklı bir tarz çalışıyor. İstediğiniz modeli, onun da şeyi, sayfası Bay Ukala.
Bay Ukala. Burası da Safiye Hanım'ın.
Aha, bu da örgü üzerine çalışıyor. Burası Nilüfer Hanım'ın sayfası. Sayfası Lili. Ahşap boyama diye geçiyor. Bunlar da Emine Hanım'ın masası.
Örgüler.
Bu da şal, şapka ve eldiven üzerine farklı eldivenler çalışıyor. Şu şekilde farklı İngiliz tarzı. Montların içinde giyiyorsunuz. Sadece eldivenleriniz, elleriniz gözüküyor.
Hı hı.
Şu şekilde.
Evet.
De mankenlik yapayım bu arada.
Parmaklarımız gözüküyor.
Şu şekilde.
<laughs> Yakıştı.
Zaten onun resimleri benim elimde. Bütün hepsi benim elimden çekiliyor. Ojeli olduğu için. Bu arkadaşımıza evet.
Gülşen Hanım'ın
Gülşen Hanım. Bu da tablolar, seramikler.
gerçekten sanat konuşmuş. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Bütün hanımlarımızın adına teşekkür ediyorum. Bu da el, el takı arkadaşımız taş boyama karışık yine çalışmış. Burası salonumuzun, kent konseyimizin, emek çarşımızın kendi aramızda bir iki tane ürün vererek bağış bir masamız var, bir havuz.